Hoş geldiniz. Kaç yıldır düşünüyorum gerçekten alsam mı almasam mı, çok mu gerekli? Bileklik tarzı modeller vardı. Bunlar çok da ekstrası olmayan modellerdi. Ee, şimdi şöyle bir durum oldu. Hani aramalarımız bazen geliyor, telefon yanımızda olmuyor. Ee, bu sebepten dolayı sıkıntı yaşayabiliyoruz veya sürekli küçük bir bildirim için, WhatsApp mesajı için telefonu cebimizden çıkartmak gerekiyordu. Tam bu noktada artık bunun vakti geldiğini düşündüm. Hem gelen aramaları cevaplayabileceğiz Bluetooth bağlantısı sayesinde, hem de gelen bildirimleri hızlıca görebileceğiz. Bileklik modelleri dardı biliyorsunuz. Buradan yazıları okumak falan sıkıntılıydı. Yani birkaç tane arkadaşımda vardı bu modeller. Çok da kullanışlı değildi. Biraz daha işte genişledi ve biraz daha büyüdü. Ayrıca biraz da buradaki yazılım ve görsellik tam bir kıvamına geldi. Aslında olgunlaşan bir teknoloji oldu diyebilirim. Artık akıllı saatler, tabii ki çok daha yüksek fiyatlı modeller var. Daha kullanışlı oluyor diyebiliriz. Bu saatimizde işte egzersiz modları var. Daha sonra Bluetooth bağlantısı yapıyoruz. Gelen çağrılara cevap verebiliyoruz. Yine WhatsApp mesajlarımız geldiğinde okuyabiliyoruz. Bunların tabii ki çok detaylı bir hafta falan kullandıktan sonra videosu gelecek. Yani biraz daha bugünün şartlarında işimizi görebilecek ve fiyat performans olarak da yüksek bir model olduğu için karar verdim. Görüşme yapılamayan modeller vardı. Bunların fiyatları bin dört yüz liralar civarında. Tabii ki sekiz yüz liraya da var, altı yüz liraya da var. Çok kullanışsız modeller diye düşündüm ve bin dokuz yüz doksan dokuz lira, yani iki bin lira fiyatla Huawei'nin Watch Fit iki aktif modelini aldım. Bu aktif modeli, evet, bu kutu üzerinde yazmıyor fakat şu alt etikette şurada belirtilmiş. E, olgunlaşan fiyat performans e, bir teknoloji diyebiliriz artık. E, şimdi bu ürünümüzü bugünkü fiyatıyla, yani Kasım iki bin yirmi iki fiyatıyla iki bin iki yüz lira internet üzerinden e, bulabilirsiniz. Resmi web sitesinden Huawei telefonlarla e, bazı özellikler fazlaca yapılabiliyor. E, benim Oppo Reno dört telefonum var. Bununla bazı özellikler kısıtlanmış olacak. Bunlardan da tabii ki kullanımdan sonra bahsedeceğiz. Şimdi fiyat performans oranı yüksek modelimizin kutusundan çıkaralım. Şuradan zaten belli bantlar atılmış, koruyucu bantlar. Bunları hemen keselim ve ürünü kutusundan çıkaralım. Hiç gizlememişler. Şöyle bir köpük koymuş içine.
Biraz daha ışık tutayım. Köşeler gördüğünüz gibi oldukça hoş olmuş. Evet, Oppo Reno dört telefonumla çekiyorum ve kameranın da başarılı olduğunu şu anda görmüş olduk. Kutu içeriğine devam edelim. Şurada bir tane kablomuz var. Bir de şurada kullanım kılavuzları var sanırım. Şurası evet boş. Şurada bağlantılardan falan bahsedilmiş. Artık akıllı saatlerden de biraz bahsedelim. Bu konuda bir hafta kadar bir araştırma yaptım ve bu modelde karar kıldım. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.